Peki sıra geldi arkadaşlar. İki tablomu da yaptım. İkisi de birbirinden habersiz bir şekilde, aralarında bir bağ yok. Bir veri tutuyor. Şimdi benim kullanıcılarım var. Birkaç tane gerçek kullanıcı oluşturalım. Zaten iki tane var. Evet, biri ben, ikinci yine ben. Bunu e, değiştirelim. Örneğin kızım yapalım. Aileden işte buraya girdim bu şekilde. İki tane kişi var. Hatta belki bir üçüncü kişiyi de e, ekleyebiliriz. E, eşimi de ekleyeyim bari. Tabii ki T C numarası böyle olsun. Boş geçilemeyen alanların hepsi için uyarı veriyor. Hepsini tek tek dolduruyorum. Evet, oluşturdum. Burada T C numarası otomatik artamaz. Çünkü biz orayı metin olacağını ve on bir karakter olacağını söyledik. Metin gibi bir şey değil. Sadece sayısal verilerde otomatik artan identity tipinde kolon yapabiliriz. Onun dışında normal kolonu yaptıysanız, yani veri tipini farklı bir şey seçtiyseniz sizin vermeniz gerekiyor arkadaşlar elle. E, peki üç tane kaydım var. T C numaraları belli. E, telefon kaydım vardı birkaç tane. bir bir iki iki, şunu üç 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 yapayım. Bunu dört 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 yapayım. E, değiştirdim. Şimdi bu numaraları, hatta bir de beş olanını girelim. Bu numaraları kişilere vermek istiyorum ama nasıl vereceğim? Yani şimdi benim kişilerim var. Bu kişilere ait numaralar var. Numaralar tablosuna baktığımda burada bir sürü numara var. Ben istiyorum ki şu numara şu kişiye aittir. Bu numara bu kişiye aittir. Bu numara bu kişiye aittir. Yani bir kolon daha olsa da burada içerisinde işte T C numarası gibi öbür tablonun eşsiz kolonuyla bağlasam. Çünkü ismen, isimle bağlayamam. İki tane Murat varsa hangi Murat'ın bu numara? Bilemem. Soyadla beraber de olmaz. Eşsiz olan kolondaki bilgi o kişi için eşsiz olacağından buradaki bilgiyi kullanıp buradaki numarayı ilişkilendirmem gerekiyor. Yani benim telefon tablosunda bir kolonu daha ihtiyacım var. Bu kolonun da adı user T C No. Şöyle biraz da büyüteyim. Amacım şu: eklediğim bir numaranın kime ait olduğunu da o satırda tutmak ve T C numarasını buraya yazmak. E, T C numarasını aynen buradaki veriyi burada kullanacağım için tipinin de tabii ki aynı olması gerekiyor. Ve boş geçilemez olmalı. Her numaranın bir kişisi olmalı diyorum. E, bu işlemi uyguluyorum veri tabanına. Kaydet diyorum.
Evet dediğimde şu an bana şöyle bir şey söyleyecek. Sen şu an bir kolon eklemeye çalışıyorsun. Bu kolonun tipini de boş geçilemez yaptın. Yani dolu olmak zorunda. Ama şu an içeride kayıtlar var. beş tane kayıt var ve hepsinin e, bu alanı boş mu geçeceğim yani? Sen bana boş geçilemez dedin ama şu an içinde veri yok o kolonları, satırların. Nasıl ben bu kolonu ekleyeyim? Null kolonu ekleyeyim oraya. Gayet normal bir şekilde işlemi iptal edip bu işlemi bakın gerçekleştirmiyor. Yıldızımız burada kalıyor. Bunu yapmanın yolu ya burayı boş geçilebilir yapıp gidip dolduracağız. Ondan sonra boş geçilemez diye işaret edeceğiz. Ya da bütün verileri sileceğiz. İşte ee, bu gibi işlemlerde ben genelde boş geçilebilir yapıyorum. Kaydediyorum. O kolon oluşuyor. Oluştuktan sonra telefon tablosuna gidip açıyorum düzenle modunda. Açtıktan sonra da bakın gelen bu alana bu numara işte benim kayıtlarımı bir göreyim. Kullanıcılar tablosunda şöyle edit modda açayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı Murat, altı, yedi Belinay, sekiz de Şükran'mış. Peki geldim bir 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 numarası bir, iki, üç, dört, beş, altı T C numarasına sahip kişiye aittir. Bu da altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı T C numaralı kişiye ait. Bu yedi yani Belinay'a ait. Bu da Şükran'a ait. Hatta bu da Belinay'a ait diyebilirim. Böylece artık her telefon numarasının kime ait olduğunu T C numarasından biliyorum. Bu bilgi aslında başka bir tablonun anahtar kolonunun bilgisi. Hmm. Bu ilginç oldu. Şimdi şuradaki kolon başka bir tablonun anahtar kolonu. İşte bunu arkadaşlar foreign key diyoruz. Ve kısaca da F K ile gösterilir. Yani yabancı anahtar, başka tablonun anahtarı. O anki tablonun gerçek anahtar değeri, yani o anki tablonun anahtarını tutan kolon ise primary key kolon. Kısaca P K ile gösterilir. Anahtar kolon. Adı üzerinde bu tablonun, yani telefonlar tablosunun anahtar kolonu. Ama şuradaki veri, dikkat ederseniz user tablosundaki verilerin, user tablosundaki anahtar kolonu olan T C no kolonunun verilerini tutuyor. Yani yabancı bir anahtar verisine sahip kolon. Bu şekilde bütün tablolarınızı e, oluşturabilirsiniz bu e, Anahtar kolon veya yabancı anahtar kolonuna. Unutmayın, her tabloya aslında olay çok basit. Kafanızı karıştırmış gibi olmak da istemiyorum. Ee, bir tablonun mutlaka bir anahtar kolonu olsun arkadaşlar. Bunu koyun. Eğer o anki kolonlardan birini anahtar yapabiliyorsanız, eşsizse onu yapın. Ama yapamıyorsanız telefonlarda olduğu gibi I D isimli bir kolon ekleyin. Tipini de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Otomatik artan olsun istiyorsanız int yapacaksınız. Bu primary key kolon yapmanın yolu. O tabloda primary key kolon yapıyorsunuz. İkinci kural, eğer iki tablo birbiriyle ilişkili ise ilişkili olan kısma diğer tablonun anahtar kolonunu koyuyorsunuz. İsimlendirirken de o tablonun adı alt çizgi anahtar kolonunun adı şeklinde isimlendirirseniz daha kolay anlarsınız. Bunu gördüğünüzde de he, bu user tablosunun T C N O kolonuymuş, oradan geliyormuş buradaki bilgi dersiniz. Fakat hala şu anda iki tablo arasında fiziksel bir ilişki söz konusu değil arkadaşlar. Mantıksal bir ilişki kurduk. Dedik ki telefon kayıtlarını girerken o anki telefon numarasının kime ait olduğunu da bu kolona yazacağım dedik. Okey, ama fiziksel bir ilişki yok. Mantığımızda var bu ilişki. S Q L hala bu iki kolonun ilişkili olduğunu bilmiyor. İşte bilmesi için, fiziksel ilişkiyi kurmak için bu kolon, anahtar kolonu tutuyorum. Öbür taraftaki foreign key kolon olan, yine kendisinin referansı diyeyim artık ona, kendisinin olduğu yere bırakıyorum arkadaşlar. Bıraktıktan sonra da bana bazı sorular soruyor. Diyor ki users tablosundaki T C N O kolonu anahtar kolondur o tablo için. Users tablosu için. Telefonlardaki user T C N O yabancı anahtar tablo. Bu tarafta yabancı anahtar yani foreign key kolon oluyor. Bununla eşleştirmek istiyor musun diyor ve bir ilişkiye isim veriyor. İlişki ismi önemli değil arkadaşlar. Hiç ilgilendirmiyor bize. OK diyoruz. İlişkilendiriyoruz. İkinci ayarımız. Ekleme ve güncelleme, hatta silme ve güncelleme diyelim. Bir değişiklik olduğunda, örneğin bir kaydı sildiğinde, yani şu T C numaralı kişiyi sildiğinde öbür tabloda onun telefon kayıtları var mı? Var. İlişki var mı? Var. Ben diyor ne yapayım diyor. Bir hareket yapayım mı yapmayayım mı? Varsayılan değeri hareket yapma. Ama hareket yapmaması demek şu demek. Siz Murat'ın telefonları varken Murat'ı silemezsiniz users'tan. O zaman burada sahipsiz telefon numaraları kalır. Bu da veri bütünlüğünü bozar. Tutarlılığını da bozar. Dolayısıyla ne isteriz?
Cascade işlemi isteriz. Yani ben user'ı sildiğimde e, kademeli olarak ilişkili olan tabloda da o user'ın kayıtlarını sil. Delete kuralında kademeli olarak users tablosundan bir kullanıcıyı sildiğimde telefonlarından da onu, o kişinin telefonlarını, onunla ilişkili telefonları sil. Aynı şekilde kullanıcı güncelleme işleminde de cascade bir şekilde, yani güncelle e, tele, o şekilde kullanıcı bilgisini diyebiliriz. Yani örneğin kullanıcının T C numarası değişirse git e, telefonlar tablosundan da o kullanıcının o girilmiş T C numarasını aynen güncelle. Orada da bu değişikliği yap. Ayarını şu kısmı açıp kapatıp yapabilirsiniz arkadaşlar. OK dediğinizde bakın fiziksel bir ilişki kuruluyor olacak ve anahtar taraf burada durduğu yerin bir önemi yok. Onu baştan söyleyeyim. Ben kolonları göstermiyor. Sakın yanlış bir algı oluşmasın. Bu iki tablo arasında bir ilişki var diyor. Buradaki anahtar kolon, yani buradaki bir kişinin anahtar görüyorsanız bir diyeceksiniz, aklınızda bulunsun. bir. Buradaki bir kişinin sonsuz işareti arkadaşlar, bu da yıldızla da gösterilir. Birden çok telefonu olabilir demektir. Öyle de yapmadık mı? Murat Başeren'in dedik bir iki üç dört beş altı T C numarasına sahip kişinin telefon tablosunda iki tane telefonunu ekledik. Anahtar her zaman bir, diğeri sonsuz, birden çok. Bir kişinin birden çok telefonu var oldu. Kaydediyorum. İlişkiyi de geçerli kılıyorum. Oluşmasını sağlıyorum. Şu an oluştu. Ee, telefonlar tablosuna gidip sağ tıklayıp düzenle diye açtığımda bakın mesela bir kişinin birden çok telefonu var. İşte bu iki T C No aynı. Buradaki iki T C No aynı. Yani Murat'ın iki tane telefonu var. bir bir iki iki. Belinay'ın iki tane telefonu var. üç ve beş. Tabii iki olur, beş olur, yüz olur hiç fark etmez ama bir kullanıcının birden çok telefonu olmuş oldu. Veya bir tane telefonu da olabilir. Aynı burada Şükran'ın olduğu gibi. Hiç telefonu da olmayabilir arkadaşlar. Yani users tablosuna gidip bir kayıt daha ekleriz. Bu da şu an uydurayım. Hadi Kadir olsun bu da.
Aileden değil olsun. Dışladım kendimi <laughs> falan diyormuşum. Ee, bu kaydın şu an bakın böyle bir kullanıcı var. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz T C'li ama telefon tablosunda bunun bir kaydı yok. Telefonu olmayabilir. Ha, yarın öbür gün telefonu eklersem buraya bir tane, o kişiye de eklemek istersem tek yapmam gereken telefon numarası, alan kodunu, açıklama varsa girip kimin bu telefon numarası? Bu T C numarasına ait kişinin diye buraya o kaydı girmek yeterli olacaktır. İşte bu şekilde arkadaşlar bir bire çok ilişki oluşturabiliriz ve e, her tablonun işte bir anahtar kolonunun olması gerektiği, ilişki kurulacak tablolar arasındaki ilişkide de anahtar kolonun karşılığında mutlaka öbür tabloda bir foreign key kolonun bulunması gerekliliğini görüyorsunuz. Bu şekilde ilişkilerinizi oluşturarak bir kaydın birden çok detayı, örneğin kullanıcıların birden çok telefonu olduğu gibi adres tablosunu da yapabiliriz. Çok hızlı bir şekilde öyle bir tablo da oluşturmak istersek sağ tıklayıp New Table diyorum. Addresses diyorum. Bakın adresle ilgili bir I D kolonu hemen ekliyorum. Bu benim eşsiz kolonum olacak. Her adresi birbirine ayırmak için. Adres description, adresin açıklaması, tanımı. Başka da bir bilgi yok. Peki bu gireceğim adres kime ait? User T C no. User tablosundaki T C no ile ilişkilenecek bir kolon. Bunu integer yapıyorum. Sayısal, boş geçilemez. Bunu nvarchar elli değil iki yüz elli daha uzun karakter alabilmesini sağlıyorum. User T C no'yu da ilişkili olduğu için diğer taraftaki nvarchar on birde aynen burada da nvarchar on bir yapmalıyız ki ilişki kurabilelim. Boş geçilemez diyorum. Bu arada artık bunun da boş geçilemezliğini kaldırıyorum. Çünkü bütün kayıtlara veri girdim. Boş kayıt kalmadı. Güncellemiş olalım o kolon, tabloyu da. Ee, yaptıktan sonra adres boş geçilemez dedim. I D kolonu bu tablonun primary key kolonudur. Anahtardır. Eşsiz yapar kayıtları. Sağ tıklayıp set primary key diyorum. Aynı zamanda otomatik artmasını istiyorum. Sağ tıklayıp özelliklere gidip Identity Specifications'ı is Identity yes yapıyorum. Birer birer artsın. Hatta bu on birden başlasın diyebilirim.
Ardından da buradaki user bir user'ın tutuyorum ana primary key kolonu, foreign key kolona sürükleyip bırakıyorum. Birden çok adresi vardır diyorum. OK deyip buradan hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Bu delete ile update rule'unu ayarlamak zorunda değilsiniz ama bilin diye, hatırlayın diye tekrar yapıyorum. Bir kullanıcı silindiğinde adresleri de silinsin. Bir kullanıcının T C'si değiştiğinde adres tablosundaki o kullanıcının T C'leri de otomatik güncellensin demem yeterli oluyor. Bakın istediğiniz gibi böyle ilişkileri daha iyi görebileceğiniz şekilde e, ayarlamalar, uzatmalar, eğilmeler, bükmeler yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu tablolar arasında ilişkiyi gösteriyor. Kolonların karşısında durmuyor bu uçlar. Bir user'ın sonsuz adresi oldu. Kaydediyorum. Adres tablosu yeni olarak oluşturulacak. Ee, users tablosu ile ilişkisi oluşturulacak. Şuradaki ve telefon tablosundaki o ufak değişikliğim de güncelleniyor olacak. Yes dediğimde bütün her şey uygulandı. Tablosu, tablolar kısmında adres de geldi. Sağ tıklayıp edit deyip açtığımda da örneğin adres bir diyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı nolu kişiye ait. Adres iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz nolu kişiye ait. Adres üç yine bir, iki, üç, dört, beş, altıya ait diyebilirim. İstediğim kadar adres girebilirim. on birden başladı. Otomatik arttı. Ve kapatıp tabloya o verileri işledim. Kalıcı olarak kalacaktır ve böylece büyüyecektir bu tablolar ve veriler. Bu şekilde arkadaşlar tabloları birbiriyle ilişkilendirebilirsiniz. Ee, bu bire çok bir ilişkiydi. Tabii ki e, tablonun şekline göre, hani kolonların şekline göre burada primary key kolon, burada foreign key kolon olduğu için buradan bu tarafa doğru, yani şu yönlü bire çok bir ilişki oldu. Aynı şekilde burada da bu yönlü oldu. Tam tersi olması için bu tablonun primary key'inin, örneğin adresin birden çok kullanıcısı vardır demek isteseydik, o zaman bu tablodaki kolonun bu tarafta bir foreign key karşılığı burada bir yerde olması gerekirdi arkadaşlar ki ben bunu sürükleyip buraya bırakacaktım. Bire çok ilişki oluşturacaktım.